Şarjlı süpürgemiz çıkıyor. Küçük bir şey. Poşetin içinden neler çıktığını hep beraber görelim. Bu şekilde alabiliyoruz. Hem süpürüyor. Bilgin Hocam kanalından hepinize selamünaleyküm. Bugün sizlere internetten aldığım Neo marka şarjlı araba süpürgesini sizlere tanıtmak istiyorum. İçinde neler çıkacağını hep beraber görelim. İnternetten bir kusur civarında aldım. Şimdi fiyat değişmiş olabilir. Neo marka arkadaşlar. Gördüğümüz gibi şöyle bir şarjlı süpürgemiz çıkıyor. Küçük bir şey. Şöyle ince yerleri, çukur yerleri almak için bu şekilde ucu çıkıyor. İkinci olarak daha ucu sivri şeklinde bir uç çıkıyor arkadaşlar. Bu da aynı şekilde daha derin olan yerlerdeki tozları, pislikleri almak için. Evet. Şu şekilde içinden bizim evde kullandığımız elektrikli süpürgenin küçültülmüş hali arkadaşlar. Mini hali. Takıyorsun. Normal bu şekilde süpürür şekilde alıyorsunuz arkadaşlar. Daha arkadaşlar ne çıkıyor içinden? Fırça. Yani bunun ucunu takıyorsun arkadaşlar. Sonra ne yapıyoruz? Mesela çukur olan yerde toz var. Bu şekilde süpürtürerek, tozu kabartarak aynı şekilde arkadaşlar bu da aynı. Onu da gördüm. Yani bunlar ikisi de aynı görev yapıyor ama farklı yerlerde, farklı mekanlarda. Vakumlama sayesinde, süpürgemiz sayesinde kaldırdığımız tozu haznemize alıyoruz. Elektrikli süpürgenin içinden çıkan malzemeler. Şimdi nasıl bir performans gösterdiğini hep beraber görelim. İçine geçelim. 3 tane ucumu elime aldım. Bu şekilde süpürgenin ucuna taktım. Şimdi denemesini yapıyoruz. Şunu da alalım. Yaklaştır hocam. Yaklaştır, iyice yaklaştır. Evet. Süpürgemiz bayağı bir güzel süpürüyor arkadaşlar. Performansı güzel. Gördüğünüz gibi şu büyük pislikleri bir dahi alıyor. Toprak kırıntılarını alıyor. Şöyle yapalım. Çıkaralım bunu. Şununla deneyelim.
Evet. Yani vakumlaması bayağı bir kuvvetli. Yani küçük bu makineye göre, boyuna göre güzel arkadaşlar. Şunu çekti, ona çekti bak. Büyük taşları dahi çekiyor. Yani evimizde kendimiz elektriğin olmadığı yerde bu şekilde süpürgemizle işimizi görebiliriz. Yani güzel. Alınıp evimizde kullanabilir arkadaşlar. Yani şarjı da nasıl gidiyor? Yani hep beraber şu paspası bir süpürelim, temizleyelim. Nasıl olduğunu görelim arkadaşlar. Şunu çıkaralım bakalım. Şöyle geri, geri şey yapar mı acaba? Olmuyor. Evet. Almak isteyenler arkadaşlar alabilirler. Güzel bir makine. Performansı da güzel. En son arkadaşlar ne aldığını, ne şekilde, ne kadar büyüklükte aldığını hep beraber göreceğiz. Ha, çıkardı ağzını. Ha, girdi lan içine. Kocaman şey bile aldı. Evet. Şimdi tamam. Ürünü değiştirelim. Şunu takalım arkadaşlar. Mesela şuna ne yapıyoruz? Bu şekilde yani elimizin girmediği yerleri bunu takarak arkadaşlar mesela bu şekilde alabiliyoruz. Hem süpürüyor hem de vakumluyor arkadaşlar. Mesela şunu çıkarabiliriz.
Kenarları, köşeleri bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Allah. Mesela şuraya alalım. Diğer ucumuzu takalım. Evet. Mesela şöyle şu şekilde. Evet arkadaşlar. Bunun arkası arkadaşlar özelliği var. Yani bu süpürgenin arka özelliği var. Yani şu şekilde pislikleri ittirebiliyor. Arkasındaki üfürebiliyor. Bu şekilde burada alıyor arkadaşlar. Bu şekilde de yani üfüttürebilirsiniz. Gel hocam. Şöyle gel. İçine gel, içine. İçine gel. Tamam. Şimdi arkadaşlar süpürgemizi çalıştırdık. Arabamızın içine temizledik. İçini temizledik. Paspasını temizledik. Şimdi hangi çöpleri, ne kadar büyüklükteki çöpleri almış hepimiz görelim. Şöyle açtığımız zaman motoru korumak için şu şekilde ne var? Hava filtresi var arkadaşlar. Şu hava filtresini silkiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı büyük, bayağı bir büyük taşları, taş kırıntılarını, toprakları hep almış arkadaşlar. Çok güzel. Ben beğendim. Büyüklüğüne göre bunları alması bir başarılı bir şekilde işini yürütüyor. Başarılı arkadaşlar. Evet. Bunun arka tarafı arkadaşlar bu şekilde üfüttürüyor. Gördüğünüz gibi.
Yani alamadığımız yerdeki çöpleri de süpürebiliriz bu şekilde. Eğer üstümüzdeki pis çıkarsa üstümüzde bundan süpürebiliriz arkadaşlar. Evet. Aletimizi tanıttık arkadaşlar. Bu şekilde almak isteyenler varsa internetten alabilir. Size performansını gösterdim. Güzel bir performansı var. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.